Bugün sizlerle beraber World War iki oynuyoruz. Hemen çok konuşmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada like atıp beğenmeyi, zil tuşuna basmayı unutmayın. Okinawa çıktı karşımıza. Okinawa ile oynayacağız arkadaşlar. Ölüm maçı takımıyla. Ve Okinawa'ya giriyoruz. İşte bu harita arkadaşlar. Ben seviyorum bu haritayı. Güzel. Ben burada saklanma yeri biliyorum. Kimse beni de bulamıyor. Ben bu oyunu kuzenlerimle oynuyorum arkadaşlar. Hiç korkunç değil yani. Korkunç oyunları zaten ben oynamıyorum. Evet arkadaşlar, duydunuz. Ben korkunç oyunlar oynamıyorum. Çünkü ben de korkunç oynuyorum. Evet yani. Duydunuz yani. Ben yani yani ben sekiz yaşında çocuğum yani. Boş verin olsun. Korkunç oyunlar izlemeyin çünkü oynamıyorum. Hayır ya, tam da basıyordum ya. Cam kiti öldürdü beni. Neyse ben oraya bir bomba bir de ta, oğlum havada patladı gençler. Havada patladı. Gençler havada patladı. Tak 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 tak. Gençler havada patladı, gördünüz mü? Tamam bakalım. Bak içine verdi. Evet arkadaşlar, az daha ölüyordum. Kendi zehirimi. Ben kendi zehirimi ölmem sandım. Ama öldüm. Hayır arkadaşlar, vurdu beni. Hemen devam edelim. Füzem ne zaman gelecek yoksa tek atacağım. Evet arkadaşlar, su evin içinde bir kişi var. Öldüm. Hadi arkadaşlar. Su çıkmam lazım. Evet arkadaşlar, arkadan dönebilirler. Hayır, öldüm. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben gittim bir son yoksa gidecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kimse beni öldüremez çünkü ben proyum. Tak tak tak. Bakın pro nasıl çıktım. Bu pro hareketi. Aslında su ağaca da çıkabilirim arkadaşlar. Çıkayım mı? Durun çıkayım. Neyse çıkayım. Aa, öl lan! Aa, arkadan biri beni öldü. Ee, baba! Devam edelim. Baba! Öl lan! Öl lan! Öldüm lan. Birini aldım ama. Biz kazanacağız.
Evet arkadaşlar, öl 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 öl. Öldü. Kaç. Hayır, can kitimi tam basacaktım. Arkadaşlar bomba atmam lazım. Ama çalılıkları falan dememiz lazım. Yoksa patlar havada. Tak. Bomba patladı. Bu da kimdi? O da kimdi? Bu da mı öldü? Arkadaşlar bunlar da kim? Kim vuruyor bize? Arkamda. Füze. Füze mi atacağım? Arkadaşlar füzem elimde. Kimi vurayım lan şimdi? Adam olun. Oğlum neredesiniz? Allah. Oğlum ya boş yere gitti. Hayır arkadaşım öldürdü. O benim de. Hayır. Neyse çıkalım sonra. Tak. Arkadaşlar çok dikkatli olmamız lazım. Hemen ölebiliriz. Gel lan. Oğlum sen kime artistlik yapıyorsun ha? Kime? Oğlum artist gibi geçenler artist olur lan. Öl lan. Arkadaşımı öldürmek ha. Sen kimsin oğlum? Oo, sen kimsin? Ekim balık Ahmet Dayası. Balık Dayası. Hayır arkadaşlar içeride patladı. Hayır, biz kazandık. Zafer. Arkadaşlar yeşil yerde yazdığı gibi zafer. Biz kazandık. Yuppi. Arkadaşlar devam edelim. Çünkü ben çok seviyorum. World War ikiye de hemen devam edelim. Hemen devam edelim. Ve start. Ya ne start ya? Oynar tuşuna bastık arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bizim odamızda televizyon var. Biliyor musunuz? İnşallah herkesin odasında televizyon olur. Ama bizimki internetsiz. Ama normal televizyonumuz internetli. İnternette izliyorum ben de. Aa bu haritanın ismi yeni mi çıktı? Ha yok varmış. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu tepeye çıkmam lazım arkadaşlar. Eğilerek çıkacağım.
Arkadaşlar daha yukarı çıkamıyorum. O zaman buradayım. Buradan niye çıkamıyorum yani? Oyun bozuk mu? Çık Allah. Öldü arkadaşlar. Buradan sniper'cılık yapabiliriz. Çıkın da. Siz ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar burada bir tane daha çakal gördüm. Öl öl öl. Çakal öl la. Öl öl çakal. Arkadaşlar hayır. Öleceğim öleceğim. Bakmam lazım. Çabuk kalk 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 kalk. Aşağı vuruyor bana. Hayır sen miydin? Arkadaşlar oradan iki saattir vuruyorlar. Öldüm ya. Oğlum sen beni öldür. Sen kim beni öldürmek kim? Şimdi seni ben aklamaz mıyım? Ha, sen kim beni öldürmek kim? Oğlum, oğlum. Oğlum onların mekanı çok güzel, oraya gitmem lazım. Wow. Allah. Hayır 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 öldüm. Tabancayla vs şey ya. Ölmem mi? Ölmem çok normal. Şuradan çıkmam lazım benim. Ev yok ki burada. E, galiba onların mekanı burası. Evet onlar. Onların mekanı burası, kaç. Arkadaşlar füzem ne zaman gelecek? Ölecektim. Onların mekanına gittim yanlışlıkla. Burası bizim mekan. Arkadaşlar burası bizim mekan. Öl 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 öl. Buradan kimse bizi görmez. Anladınız mı? Kimse. Hop. Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar kalktım. Oo füze. Güzel güzel. Gelin lan. Hop. Tok. Alırız. <laughs> Arkadaşlar füzeyi tek attım adama, gördünüz mü? <laughs> Oğlum sen, sen